Ramazan gelince herkesin aklında yine o çılgın soru. Acaba iftar menüsü fiyatları ne olacak?
Bir tas çorbanın çıplak maliyeti sence kaç paradır mercimek çorbasının?
yüz T L.
yedi T L.
yedi T L.
Evet.
Menüleri çok abartıyorlar. Bence menüdeki ürün sayısı, gelen tabak sayısı biraz daha azalıp, çünkü dediğin gibi oruçluyken zaten böyle anormal yiyemiyorsun. Ona göre fiyatı da biraz daha makul tutabilirler diye düşünüyorum.
Türkiye'de çok ilginç işletmeler var. İçeriye giriyorsun, yüz yüz elli çeşit ürün var. Efendim bunların hepsi işletmeyi batırır. Bunların hepsinin maliyeti müşteriye yansır. Türk insanı da şu an özellikle son üç dört yıldır içecek odaklı yiyeceğe döndü. İçeceğin temel olduğu buluşmalar oluyor. Yanında bir şeyler atıştırılıyor ve yeniliyor. Kebapçıya dönelim. Sabahleyin iş yapmıyor. Neden? Efendim kahvaltıda kahvaltı postası gerekiyormuş. Öğlenleyin genelde insanlar kebapçıya gitmiyor. Genelde akşam gidiliyor.
Akşamları.
Akşam gidildiği zaman ne oluyor? O sabah dükkanın açılması, temizlenmesi, o personel tamamının maliyetler akşama yükleniyor. Bugün dünyada siz yeme içme sektörü yapıyorsanız servet sahibi olabilirsiniz. Her şey sistem. Yoksa tek başına lezzet asla. Lezzet lazım ama mutlaka matematik ve bir o kadar da sistem lazım.
Evet. Oldu. Haberler nokta com ekranlarından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. BayGastro ile Gastronomi Gündemi programındasınız. Bugün ben Sumeyra Teymur, partnerim Ferah Güneri Bircan, yani namı diğer BayGastro. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Sümeyra Hanım. Çok bugün yine şıksınız, zarifsiniz. Kahvelerimiz geldi, enerjimiz yüksek.
Evet.
Türkiye'de de Ramazan yaklaşıyor. Restorancılık yeniden konuşuluyor, yeniden tanımlanıyor. Evet, heyecanla başlayalım.
Evet, Ramazan gelince herkesin aklında yine o çılgın soru. Acaba iftar menüsü fiyatları ne olacak?
İftar menüsünün fiyatlarına şöyle hızlıca girip çıkalım. Efendim iftar menüsünde naçizane benim önerim öncelikli olarak e, reçetesi sağlam, içerisinde gerçekten hak edildiğini düşündüğünüz, bedelini vereceğiniz yerlerde yiyin. Çünkü Ramazan'da genelde insanlar öncelikli olarak ailenin bir arada olmasını gündeminde tutmalı. Sonrasında aileyle gidilebilecek yerleri seçmeli. İşle ilgili olanlarda da Ramazan'da mutlaka restoranlarda reçete odaklı tercih etmelerini tavsiye ederim. Çünkü insan ne yaparsa yapsın yiyeceği miktar belli.
Ya evet öyle ama hani şimdi sen aileyle zaman geçirme dedin de şimdi ailenle bir restorana artık gidip yemek yemek hele iftarda neredeyse mümkün değil. Çünkü bu seneki fiyatları bilmiyorum ama geçen sene aşağı yukarı iyi bir restoranda yüz dolar gibi bir şey diye kalmış aklımda.
Bu sene de onun çok üstünde olan yerler var, mütevazi olan yerler var. Zaten dünyada da herkes her restoranda yemek yemiyor efendim. Herkes kazancına uygun, mahallesine, semtine uygun, mantıklı, makul yerleri tercih edebilir. Unutmayın, Ramazan menüleri de tıpkı Türk insanının diğer sektörlerde yaptığı gibi önceden görüştüğünüz takdirde grup veya kişi olarak fiyat olarak pazarlarda açık olduğunu düşünüyorum.
Biraz pazarlık da yapabilirsin. Bir de ben şey de düşünüyorum Güneri Bey.
Evet.
Yani menüleri çok abartıyorlar. Bence menüdeki ürün sayısı ya da işte yemek gelen tabak sayısı biraz daha azalıp çünkü dediğin gibi oruçluyken zaten böyle anormal yiyemiyorsun. Ona göre fiyatı da biraz daha makul tutabilirler diye düşünüyorum.
Bu konuda bu konuda katılıyorum ama bizim genelde şeydir, e, biz padişah sofrası gibi isteriz.
Ama onu biraz şişiriyorlar sanki.
E, mümkünse masada e, boşluk kalmasın diye.
Donat. <laughs>
Ama bunlar tabii geçmiş nesilde, yani bundan yaklaşık sekiz sene öncelerinde Avrupa içecek odaklı yiyeceği geçti. Türk insanı da şu an özellikle son üç dört yıldır tüm bize e, veriler de gösteriyor ki içecek odaklı yiyeceğe döndük. Ne demek o? Gerek alkollü gerek alkolsüz bir yere gittiğinde, buluşulduğunda içeceğin temel olduğu buluşmalar oluyor. Yanında bir şeyler atıştırılıyor ve yeniliyor.
Hı hı.
Eskiden ise biz yemek yemeye giderdik, yanında bir şeyler içerdik. Şu an e, bakıldığında e, gerçek anlamda restoranların gerek e, karlılığında e, gerekse giden misafirlerin tercihlerinde içecek öncelikli. E, gözümüzün zenginliğini çok aramazsak, bunları da işletmecilere doğru izah edersek onlar da eminim menülerini mantıklı makul hale getirirler efendim.
Şimdi ben tabii burada e, bir restoran için müşteri olarak konuşuyorum. Sen de sektörün içerisinden birisi olarak konuşuyorsun.
Tabii.
Bana göre fiyatlar çok yüksek geliyor. Ama e, az önce yayın başlamadan önce de seninle konuşmuştuk. Sen de dedin ki restorancılar da hepsi ağlıyorlar. Ben de dedim ki bize de hesap geldiği zaman ağlıyoruz yani. Ne olacak bu işin sonu?
Efendim bu şöyle bir şey. Şimdi siz Avrupa'da bir restoranta gittiğinizde Türkiye'deki gibi hareket yapmaya çalıştığınızda restorantın sizinle ilgilenen garsonuyla göz teması sağladığınızda hareket şu olur efendim. Sakin ol. Bekle. Siz ortalama yaklaşık bir on beş dakika ile yarım saat arasında garson gelmesini beklersiniz. Türkiye'de bunun için cinayet çıkar efendim restoranda. Bana neden bakmıyorsun diye.
Tabii, tabii.
Şimdi birinci konu bu. Biz girdiğimizde hemen elimizi kolumuzu kaldırırız. Oğlum bir bak buraya, alo falan filan. Hatta bir de Türkiye'de espriler vardır. Bilmem ne bahşişi diye önden bir ateşleme falan. Garson bizi sanırsın, bilsin, hızlı servis etsin falan diye. Normalde bunlar realitede gerçekle bir alakası yok. Bunların hepsi maliyet efendim.
Hmm.
Bugün Türkiye'de restoranlarda maalesef patronlar patronluğa talip oluyor. Müdürler, işletmenin altındaki şefler, yani bir restoranın esasında maliyetleri patronun çocukları, kızları, oradaki müdürler, şefler. Çoğunlukla dikkat edin, gittiğiniz restoranların birçoğunda sizinle genelde komi ve en düşük profildeki adam ilgilenir.
Evet,
Restoranttaki var olan ana kadrolar bir yerde sohbet esnasındadır.
evet.
Tabii bu tür işletmeler böyle olduğu zaman da bunun maliyetleri yükselir. İşletmenin sahibi veya patron genelde alışık olduğu bir tarz vardır. Mesela mutfaktan gelmişse Onun gördüğü bir garson, işte şef garson, orada vardiyanın sorumlusu gibi kafasında bir algı vardır. Halbuki dünya çok değişiyor.
Evet.
Hiçbir şey olduğu yerde kalmıyor. Yani bugün Amerikan tarzı restoranlarda baktığınızda, esasında bundan daha önce şunu söylemek lazım Sümeyra Hanımcığım. Restoran nasıl para kazanır? Veya restoran müşteriye nasıl iyi fiyatla hizmet eder? Restorantın iyi bir e, şekilde para kazanması, müşteriye de doğru hizmet etmesi için matematik bellidir efendim. A, matematik, B, yanında da disiplin. Siz eğer ki yaptığınız her işi kağıt kalemle oturup belirleyebiliyorsanız ve bunu da belli bir disiplinde yürütüyorsanız sorun yok.
Hı hı.
Mesela Amerikan tarzı işletmelerin birçoğunda sabah başladığınızdan akşam kapanıncaya kadar müşterilere farklı ürün ve hizmet sunan yapılar vardır.
Hı hı.
Mesela Türkiye'de de böyle baktığınızda hemen her A V M'nin girişinde bizim e, Türklerin oluşturduğu, Türk insanımızın oluşturduğu güzel markalar var. Ne bileyim mesela Happy Moon, Happy Moon'un sahibinin soy ismi Ay Yıldız, Happy Moon Ay Yıldız gibi düşünün.
Evet. Evet. Hı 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 hı.
Mutlu Ay, e, Ay Mutlu düzeltiyorum.
Evet.
Ay Mutlu, Ay Mutlu'nun işte İngilizcesi Happy Moon şeklinde. Veya işte diğer tarafta Midpoint var, Big Chef gibi markalarımız var, değerli markalar hepsi. E, bu markalar sabah başladığınızdan akşam kapanıncaya kadar hizmet ediyor.
Evet.
Doğru saatte doğru personel e, profili yönetiyor. Ürünlerin satılıp satılmadığına göre menülerini güncelliyor. E biz şimdi bunu bir yere koyalım, öbür tarafta bir kebapçıya dönelim.
Hı hı.
Kebapçı sabahleyin iş yapmıyor. Neden? Efendim kahvaltıda e, kahvaltı postası gerekiyormuş diye. Öğlenleyin genelde insanlar kebapçıya gitmiyor. Kebapçıya iş adı altında olursa nadiren gidiliyor. Genelde akşam gidiliyor.
Akşamları gidilir.
E akşam gidildiği zaman ne oluyor? O sabah dükkanın açılması, temizlenmesi, o personel, tamamının maliyetler
Hepsi akşama yükleniyor.
akşama yükleniyor. E akşamleyin on tane garson var.
Hı hı.
Kaç kişinin gideceği belli değil. Neden? Bizde hala bir rezervasyonla ilgili oturmuş sistemimiz yok Türkiye'de.
Evet, biz rezervasyon yapmayı sevmiyoruz yani.
Genelde rezervasyon sevmiyoruz.
Ha evet.
Bir de kapıya gittiğimizde olay çıkartıyoruz. Bana da mı yer yok? Evet, sana da yer yok yani.
Ha evet.
Biz bunları göz önüne alacaksak maliyetler güncellenir.
Evet. Evet.
Bir de hmm. sektörün diğer tarafı var. Yani siz ortalama otuz beş civarında bir ürünün çıplak maliyeti, otuz beşlerin üzerine çıkan artık personel var. Bugün personelde baktığınız zaman yirmi sekiz bin üzerine asgari ücret çıkmış.
Evet.
Bunun e, devlet verilerine göre bir önceki sene iki bin yirmi beş için söyleyeyim kırk yedi bin lira ortalama e, bir personelin maliyeti var. kırk yedi bin lira.
Hmm.
Şimdi kırk yedi bin lira maliyetin kişi başı olduğu yerden ne kadar çok adam o kadar çok e,
O kadar çok şey. Peki şimdi bu yeni şeyi de kaldırdılar ya hani servis ücreti de resmi olarak kalktığı için dolayısıyla artık ne olacak?
evet.
Belki servis ücreti kalktı ama sonuçta o personel maliyetleri şey için yükseleceğinden ötürü o şeye fiyata yansır diye düşünüyorum ben.
Benim oradaki önerim şu, e, benim oradaki önerim şu, bir yere girdiniz, içeride çok fazla adam varsa garson olarak, yani Türk insanının önerim geri çıkın.
Çünkü oradaki insanların maliyetini siz ödeyeceğinizden bilin ve en iyi personelden de servis almayacağınızı yine bilin.
Hmm,
O sözde idareci adı altında geçiyor bunlar.
evet.
Yönetici değil, idareci.
Yani özetle sen diyorsun ki aslında bir restorana gittiğimiz zaman evet yediğimiz yemeğin bir maliyeti var.
Evet.
Ama orada orada tabii ki çalışan her personelin maliyeti var.
Evet, gördüğünüz her yani bir çayınızı getiren, kahvenizi götüren, bir göz teması kurduğunuz, orada e, kravatlı takım elbiseli kenarda duran, işte filanca yerde cep telefonu oynayan patronun oğlu, kızı vesairesi.
Dolayısıyla evet. Hı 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 hı.
Bunların hepsinin maliyeti sizde olduğunu bilin.
Hepsinin maliyeti var. Dolayısıyla bir restoran da hani evet yoğun zamanlarda yetecek kadar e, personel istihdam ediyor ama daha az yoğun zamanlarda mesela işte öğlen servisinde daha az müşteri varken ama yine aynı personeli istihdam etmek zorunda. Çünkü akşam servisinde biz hızlı şey istiyoruz, beklemek istemiyoruz.
Tabii efendim. Şimdi bur tabii burada da şöyle var. Genelde e, işletme sahipleri yetişirken diyelim ki salondan yetişti.
Hı hı.
Salondan yetişiyorsa bu insan otomatik olarak neyi biliyor? Şu kadar garson lazım. Bir garson dört masaya bakar, üç masaya bakar.
Hı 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 hı.
Bu tıpkı Türk insanın askerliği gibidir efendim. Askerlikte devrecilik vardır. İşte o devre bir üstteki devre ona bir eziyet etmiştir. O ona eder. Esasında bunlar yazılı olmayan Türk insanının kendi kendine yaptığı yapılardır. Normalde böyle bir şey yoktur, doğru da değildir.
Evet evet.
Ancak siz bunu işletmeciliğe uyguladığınızda sizin işletme sahibiniz mutfaktan geliyorsa ayrı, salondan geliyorsa ayrı. İkisinden gelen insan da alışkanlıklarına göre hareket eder. Tefrişi dahil her şey ona göre düzenler. Ama o alışkanlıklar artık geçerli değil. Yani bugün Big Chef gibi, işte demin söylemiş olduğum Happy Moon gibi veya buna benzer markaların Türkiye'deki ana sürdürülebilir olup şubelerinin çoğalmalarının temel sebebi sabah açıldığından akşama kadar bir e, menüde içerik var.
Happy Moon.
Şöyle düşünün.
Hı hı hı.
yirmi yıl önceye gidin, otuz yıl önceye gidin. Ne vardı efendim? Pastane vardı.
Hı hı.
Pastanede siz yalnızca pasta alırdınız.
Evet.
Sabah pastayı olmazdı pastanede.
Evet.
Öğlen de olmazdı. Akşam üzeri başlardı. Şimdi o pastane dediğiniz şey, mesela İstanbul'da örnekleri var.
Kafe.
İçeriye girdiğiniz zaman ne kafesi efendim? Kafe dediğiniz şeyde kahve olur, kurabiye olur.
Tabii şey
Artık içerisinde şinitsel var.
şey, şey de veriyor. Evet evet.
Artık içerisinde etler var vesaireler var. Dolayısıyla işletmeler için günü açıldığı andan kapanıncaya kadar ürün ve hizmetlerle çeşitlendirmek, içeceği ön planda tutmak, matematiksiz hiçbir işe bakmamak. Yani sizin sabahleyin eğer işiniz yoğun değilse insan sayısının az olması, akşam üzeri yoğunsa vardiyanın ona göre ayarlanması.
Ona göre ayarlanması.
Bir de başka gerçekler var. Mesela Türkiye'de çok ilginç iş-, işletmeler var. İçeriye giriyorsun yüz yüz elli çeşit ürün var. Efendim bunların hepsi işletmeyi batırır. Bunların hepsinin maliyeti müşteriye yansır. Ne demek o? yüz elli tane ürün olduğunu düşünün bir yere girdiniz bir menü. O yüz elli tane <laughs> ürünün tamamının stoğu gerekiyor. Hepsinin ilk girenin ilk çıkması gerekiyor. Son girenin ilk değil.
Evet. Evet, evet.
Hepsinin bir şekilde belli ölçülerde tutulması gerekiyor. E zaten rezervasyon sistemi yok. Kapıdan giriliyor.
Neyin ne zaman olacağı belli değil. Yani neyin ne zaman servis edeceği belli değil.
Belli değil. E şimdi evet artık yeni nesil öyle değil efendim.
Her zaman ona göre hazırlıklı olmak zorunda.
Yani siz mesela bir işletmeniz var, kafe yapacaksınız. Naçizane önerilerimi sarayım ben size. Bir, mutlaka kahveyi çözün.
Kahveyi nasıl çözün? Kahveyi kendiniz alabilirsiniz. Makineyi vesaireyi çözdünüz. Bitti. Tatlı, bugün bir pasta ustasının Türkiye'de güncel ortalama rakamları seksen ile yüz yirmi beş lira arasında.
Hı hı.
Eğer siz günde sattığınız pasta bir pasta ustasının arkasındaki ekibini, onun izin gününü, deposunu, stoğunu çözmüyorsa dönün toptan alın. Bulamıyorsanız bana ulaşın, ben çözerim size.
Evet. Evet.
Keza aynı şekilde bir işletmenin kritik para kazanacağı ürünler vardır. Ne gibi? Mesela Türkiye'de diyoruz ki biz içecek odaklıdan yiyecek odaklıyı terk ederek içecek odaklıya geçiyoruz.
Hı hı.
Artık bunlar yeni kuşak neredeyse full'e yakın böyle gidiyor. Öyleyse içeceğin yanında eşlikçi olarak tırnak içerisinde mezeler, zeytinyağlılar, bunları üretebiliyorsanız ürettirin, üretemiyorsanız dükkanda ev hanımları var.
Hı hı. Yine almak.
Bir sürü ekonomik olarak ihtiyacı olan insanlar var.
Evet.
Gidin bunları ürettirin.
Hı hı.
Beceremiyorsanız toptan alın. Onlarla ilgili gerek ambalajlı alabilirsiniz, gerek kilolarla alabilirsiniz. Dönün ulaşın bana, çözeyim, sorun yok. Size yöntemle de anlatayım.
Hı hı.
Ama sonuç itibariyle yenmeyen ürünü, çalışmayan personeli, gereksiz istihdamı, parasını ödemeyelim. İşletmeler de lütfen kendilerini güncellesinler. Yani on personel çalıştığına dört personel çalış ama o insan gerçekten yorulsun. Çıktığı zaman da alnının akıyla, alnının teriyle hak ettiğini alsın. Ama siz on personele asgari ücret vereceğinize beş personele iki kat asgari ücret verin.
Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle öyle.
Bahşiş de şeydir mesela, Amerika'da falan gittiğinizde yemek gelir, altında bir bahşişin oranları vardır. on, on beş, yirmi gibi.
Hı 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 hı.
Orada bir oran belirtilebilir. Siz gönlünüzden geçeni koyarsınız aldığınız hizmete göre.
Hı hı.
Çünkü bir işletmede kafanızı kaldırdığınızda sizi rahatsız etmeyecek mesafede birisiyle göz teması kuruyorsanız o işletmenin bir servis standardı vardır demektir. Bir işletmede karşınızdakiyle konuşurken sesini duyabiliyor, yan masayı duyamıyorsanız oranın müzik kalitesi de var demektir. Ola ki bir ses varsa.
Evet, doğru.
Özet itibariyle bir işletmenin karlılığı ve sürdürülebilirliği müşteri var olduğu sürece var olacağı unutulmamalı.
Bu biraz optimizasyonu getirdi benim aklıma Güner abi. Bununla ilgili mesela şeyler var mı işte teknolojiler? İşte örnek veriyorum son üç aydaki satış rakamlarına bakıp ya da işte satış verilerini analiz edip işte senin şu kadar şu malzemeye ihtiyacın var. Bunu tahminleyebilir aslında teknoloji.
Ee, Sümeyra Hanımcığım, bırak son üç ayı. Yani akşam masada otururken anlık da görebilirsin. Biliyorsun sen de teknolojiden hani doktorası olan insansın.
Hı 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 hı.
Bu taraftan geri geldiğinde bilgisayara ne girersen onu verir. Şimdi bizim gene gene işletmecilerimizin en büyük handikapı ne?
Aynen işte. Yani ona göre mesela şey yapabilir. Yani mesela stok şeyini ona göre yapabilir ya da satılmayan ürünü oradan net bir şekilde görüp bunu çıkarayım diyebilir falan. Bir sürü böyle akıllı öneri verebilir yani.
Tabii tabii tabii. Ya bakın şöyle söyleyeyim. McDonald's'ın cirosunun yüzde yetmişi beş üründen geçiyor efendim. Hani bu kadar siz olsun.
Hı hı.
Bir de dünyada seksene yirmi kural var.
Evet.
Yani siz cironuzun yüzde seksenini e, ürünün yüzde yirmisinden yaparsınız.
Ürünlerin yüzde yirmisinden elde ediyorsun.
Şimdi bunları gerçek olarak koyduğunuzda işletme sahibi mutfaktan veya e, garsonluktan veya komilikten geldiğinde herkes alışkanlığını sürdürmeye çalışıyor. Sen bir yatırımcısın, gidiyorsun bir usta buluyorsun. Ustam diyorsun dükkan açalım. Usta hiç üstüne vazife olmayan, konusuna hakim olmadığı alanlara giriyor. Size bir sürü şey öneriyor. Ya o usta sana kalkıp bir bilgisayar programının hangisini kullanman gerektiğini önermez ki.
Hı hı.
Masada kaç kişi oturuyorsa onun çıplak tabak maliyetini vesaire maliyetinden anlamaz ki. Yani işin matematiği olmayan bir şeyin karşılığı olamaz.
Hı hı.
Bir de disiplin işidir.
Evet.
Yani bugün Türkiye'de kaç işletme sabahleyin vardiyaya başlarken bir düzen tertipte olabilir? Ama bunların hepsi üç yüz altmış derece görmek lazım. Yani e, mutfak tarafını, salon tarafını, müşteri tarafını, yatırımcı tarafını.
Evet.
Dolayısıyla ben özellikle e, işletme sahiplerimizin kendilerini güncellemesini, işletmeden hizmet alan e, Türk insanının ve misafirlerimizle gittiği işletmedeki beklentilerini optimize etmesini özellikle talep ediyorum. Çünkü yani gittiğinizde eller, kollar, acil servis falan dediğinizin bir maliyeti var. Ya bunu atlamamamız lazım.
Evet doğru. O zaman e, ya bizde dolayısıyla böyle sanki hani normal restoran, fast food restoranı e, farkı da olmuyor. Yani biz aslında hep böyle fast, yani hep hızlı servis istiyoruz. Yani öyle işte fine dining'e gidelim. Bu akşam yemeğini mesela işte iki saatte yiyelim falan gibi, işte oturalım sohbet edelim falan filan. Yok sanki restorana gidince de hemen gelsin, hemen yiyeyim şey yapayım. Ben hatta sanırım işte e, Türk alışkanlığı bu olduğu için çok hızlı hızlı getiriyorlar. Ben çoğunlukla gittiğim yerlerde hani acele etmeyin <laughs> demek zorunda kalıyorum. Hani işte önden mesela işte salatamı getiriyor. Diyorum ki hani lütfen sonraki yemek için acele etmeyin falan. Ona rağmen böyle hani sık sık gelip şey yapıyorlar işte ana yemeği attıralım mı? Ana yemeğe geçecek misiniz falan. Halbuki sohbet ediyorum yani amacım böyle geniş geniş oturmak. Ama genel alışkanlığımız öyle değil.
Ya bununla ilgili biraz da şey görmek lazım. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Yani böyle şaşırtıcı gelebilir e, size Sümeyra Hanımcığım. Mesela e, hayatımda çok özel değeri olan bir siyasetçiyle bir gün sohbet ediyoruz bir işletmeyle ilgili. E, ben dedim ki ya bu işletmenin başına dedim finans kökenli bir hanımefendi koymak lazım. O da bana dedi ki ya Güneri Bey yani onu anladık bunu anladık da finans kökenli bayan dedi ne yapacak dedi işletmede, hani ne anlar dedi. Ben de dedim ki ya komilikten, komilikten veya bulaşıkhaneden, mutfaktan gelen adamdan işletme müdürü oluyor da bir finans olarak bankada beş yılın üzerinde çalışmış, bölge müdürlüğü, genel müdürlük, şube hedeflerine odaklanmış, o veya bu sebeple oradan ayrılmış, kocasının annesi babası, kendisinin anne babası, oğlunu, damadı, gelini varsa onlarla ilişkileri organize etmiş, para yatırmaya gelen adamın cebinde para var yok onları görmüş, kılığı kıyafetini dengelemiş, böyle bir insan mı yapamaz? Benim naçizane önerim tüm işletmeler finans kökenli işletme müdürlerine yönelsinler.
Yani.
Olayın matematik kısmını önemsesinler ve disiplin her şeyin başıdır. Öncelikli olarak işletme sahibi, sonrasında da müşteri.
Hı hı.
Müşterilerden de beklentim, ben kendim sektör içinde bulunan bir insan olarak lütfen gittiğiniz yerde gördüğünüzü işletme sahibini yoksa müdürünüzü çağırarak iletin. Hatta o şekilde iletemiyorsanız da olumsuz görüşünüz varsa da ciddi anlamda dönüp e, biliyorsunuz sosyal platformlarda ciddi yorum ve eleştirilerin yapıldığı yerler var, yazın.
Özellikle evet.
Yani mutlaka gittiğiniz yerde hizmetin standardını, e, hijyenin standardını ve oradaki bulunduğunuz yerdeki e, almış olduğunuz olumlu veya olumsuz geri bildirimlerinizi paylaşın.
Özellikle Google.
Böyle olduğu zaman çok fayda olacaktır sektöre.
Evet. O zaman da diyorlar işte hep olumsuz yorumları yazıyorsunuz. Hiç olumlu yorum yazmıyorsunuz.
Benim söylediğimde yalnız ben olumsuzu yazın demedim.
<laughs> Ya ya anladım.
Olumluyu işte belirtmek lazım dedim.
Olumluyu da belirtmek lazım.
Yani bugün şöyle söyleyeyim. Yani mesela bir yere gidiyorsunuz. Bana mesela iki tane kebapçı var diyelim. Birisi diyor ki ya Güner abi işte filan yerdeki kebapçı çok iyi. Ben de diyorum ki ya neye göre iyi? Abi diyor fiyatı çok iyi. Güzel kardeşim diyorum, orada diyorum yüz yirmi gram kebap yiyorsun. E, yediğin fiyat altı yüz lira, öbür tarafta yüz seksen gram yiyorsun. Verdiğin para sekiz yüz lira. Bu mu doğru? Yani dolayısıyla matematik işi bu.
Evet.
Yani bakarken yani ben ne yiyorum, nasıl yapıyorum diye. Ya bazı ilginç bir tek örnek vereyim izleyicilerimize, dinleyicilerimize, izleyicilerimize, takipçilerimize.
Her şey matematik.
Mesela bir tas çorbanın çıplak maliyeti sence kaç paradır mercimek çorbasının? Ölçü olsun diye söylüyorum.
Çok da yüksek olmaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Söyle.
Ne kaç?
Çıplak maliyeti yedi T L.
yüz T L. yedi T L.
Evet. Yani çorba, yani bir mercimek çorbası içerken düşün.
Şu an yani <laughs> evet tamam.
Mercimek yedi T L. Yani içindeki mercimek olayı yedi T L. Şimdi geriye kalanı düşün.
Kullanılan mercimek yedi T L ama işte tereyağını falan filan hesapladık mı?
yedi T L. Çorba yedi T L.
Hepsi yedi T L.
Çorba yedi T L.
Ya inanılmaz bir şey ya.
Hani ilginç gelebilir. Çorba yedi T L. Şimdi üzerine düşün. Şimdi ben buna göre girsem, bir pastadan anlatmaya başlasam, bir meze anlatsam, en yükseği ettir.
Evet.
Et en maliyetlisidir. Geriye kalanların maliyeti öyle değil.
Evet.
Esasında yani bizim Türkiye'de şu an en büyük sorunumuz sözde ikram adı altında, sözde hızlı servis adı altında, sözde işte ya bu işletme çok e, girdiğimde iyi hizmet alıyorum adı altında almadığımız, ihtiyacımız olmayan ve kesinlikle e, fazladan olarak tartışmaya yol açan e, verilerdir yani, rakamlardır.
Kesinlikle doğru.
Şaşırtıcı gelmedi mi?
Çok şaşır. Yani ha yüz T L falan.
Şok. <laughs> Bir de şey vardır ya.
<laughs> Hayır kahve maliyeti bile e, e, falan ne bileyim.
Ya tabii ben şöyle söyleyeyim e, bizim programımızı izleyenlere, takip edenlere. Bir restoranın yüzde otuz otuz beş demin söylediğim gibi çıplak ürün maliyeti var.
Evet.
Genelde reçetelendiriyor. Türkiye'de öyle kullanılmıyor.
Hı hı.
otuz beş kırk civarında Türkiye'de yüksek, Avrupa'ya ve dünyaya göre personel maliyeti çok yüksek girdi olarak. Sonrasında işte kira, cironun yüzde onu idealdir. Bu aşağı gelirse daha iyi olur ama piki on beştir ama onu idealdir.
Elektrik, su vesaire gibi bir sürü bizde değişik girdiler var.
Evet.
E, tazminatlar var vesaireler var. Yani işletmecilik esasında Türkiye'de bana birisi desek ya Güneri Bey ne açmak lazım? <laughs> Ben de derim ki ya gastronomi bölümü değil, gastronomi işletmeciliği açmak lazım.
Hı, işletmecilik şey
Çünkü işletmecilik daha önemli. Ee, yani bugün bir işletme müdürü Excel'de e, sınav yapılıyorsa, bir işletme müdürü alacaksa Excel'i on üzerinden altı veya yedinin altındaysa teşekkür etmek lazım.
almamak lazım, evet. Ama şeylerde mesela e, kiralar da çok burada yüksek değil mi? Özellikle İstanbul için konuşuyorum. Çünkü Avrupa'ya gittiğimizde mesela bazı restoranlara bakıyorsunuz sadece akşam servisi veriyor. Ya da sadece öğle yemeği servisi veriyor. O saatlerde açıyor, gerisinde kapalı. Şimdi burada böyle bir şey yapmaya kalktığında bu sefer kira çok yüksek olduğu için e, bütün kirayı tek servisten çıkarman lazım. O da çok yüksek maliyetlere sebep olmayacak mı?
Şimdi çok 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 iyi, süper bir yak- şey yaptın, modelleme yaptın.
Ben tamamen hani böyle dışarıdan bakarak konuşuyorum.
Onu biraz açalım. Bir, Türkiye'de gereksiz metrekare kullanımı had safhada.
Hı hı.
İki, tıpkı şey gibi düşünün. Karı koca adayı var, evlendi çocuklar. İlk baktıkları şey genelde böyle hani dört artı bir falan bakılıyor. dört artı birde dünyada yaşayan insan yok efendim. Türkiye'de var. Normalde iki artı bir, bir artı bir bakarsın.
iki artı bir artı bir. Yeni evliler bir artı bir.
Şimdi bizler işletme açarken ya işte oraya oturur, buraya bu oturur. Bir de kendimize göre herkesin bir akrabası tanıdığı var, bir mimar. O mimar da geliyor kendine göre bir yere oturma grubu yapıyor, bir yere bilmem ne yapıyor. Kardeşim restoranda yemek yenir.
Hı hı.
Restoranda yemek yiyeceksen vereceğin ürün ve hizmetin ölçüleri vardır. Yani mesela bir işletmeci kendisine göre döner dükkan açacaksa benden tavsiye BayGastro olarak.
Hı hı.
Gidin Tatar Salim'in masası sandalyesi ne varsa inceleyin. Dönerde ideal masa sandalye ölçüsü Tatar Salim'dir. Efsane. Hizmet servisini izleyin. Efsane. Bunları niye anlatıyorum? İnsanlar abuk sabuk paralar harcıyor. Ya atıyorum beş yüz metrekare içerisinde elli kişi oturtturuyor.
Evet.
Separasyon yok, özel grup yok. Yani biz bir restorantı açarken en kritik konular vardır Sümeyra Hanımcığım. Bir, hedef kitlem kim? Benden kim ürün ve hizmet alacak?
Evet. Evet.
İkincisi, benden bu ürün ve hizmeti alacak olanlara ben ne ürün ve hizmeti vereceğim? Yani hangi ürün ve hizmetleri vereceğim? Hedef kitlem kim? Sonra ikisi neyi belirleyecek? Lokasyonum ne?
Hı hı.
Buna göre markanızı inşa edin. Buna göre menünüzü inşa edin. Çünkü o belirleyeceğiniz hedef kitle ve menü size gerekli olan mutfak metrekaresini verecektir. O mutfağın üzerindeki mutfağa ihtiyacınız yok.
Hı hı.
Yani siz on tane pasta satacaksanız niye pastane kurasınız?
Evet, evet.
Gibi.
Evet. Yani bütün a- derler ki işte Yahudiler malı <laughs> Yahudilerin ticarette çok meşhur ya.
Yani.
Derler ki satarken değil alırken kazanırlar. Bu da biraz onun gibi yani hani aslında maliyet optimizasyonu tamamen bunların hepsi.
Evet. Dün bir Evet Sümeyra Hanımcığım, dün bir işletmeye gittim. Yani e, mutfağın satışı ciroda yüzde on beşe falan gelmiyor. Ama mutfağın kullandığı personel maliyeti altı yüz bin lira, giderin yüzde altmışına geliyor.
Ya Şimdi bunu, evet, niye var gerçekten?
Şimdi ben dedim ki bu mutfak niye var o zaman? Herkes birbirine baktı, niye var? Ya kimse bu soruyu sorma aklına gelmiyor. Mutfağımız var mı? Var, şefimiz var. Ya şef patrona iki tane yemek yapacak diye o kadar şeye gerek yok.
Niye o kadar atraksiyona <laughs>
Yani onun için <laughs> başlangıçta hangi ürün ve hizmeti vereceğim vesaire diye.
Hı hı.
Hatta dün e, Bedri Usta'nın e, ekibiyle beraberdik. Orada da konuştuk. Mesela onlar da belki menüyü gözden geçirecekler. Satılan satılmayan ürünler. Çünkü her şey stok, her şey maliyet. Yani o noktada e, ben işletmelere özellikle tekrar et tekrar söylüyorum.
Kesinlikle öyle.
Hedef kitlenizi, vereceğiniz ürün ve hizmeti, lokasyonu dikkate alarak gözden geçirin.
Hı hı.
Kendinizi ona göre yapılandırın. Müşteriye mantıklı ve makul anlatılabilir, izah edilebilir olduğu sürece de müşteri bunu kabullenir. Ancak yani oturup da dayatma yapıp ya benim menüm iki bin dokuz yüz lira, benim menüm sekiz bin dokuz yüz lira demek çok doğru olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle. Çok şey değil, evet.
Yani insanlar kendi menülerini de oluşturabilmeli.
Bir de doğru. Ya bir de e, şöyle maliyet optimizasyonu dediğimiz zaman hep kalitenin düşmesi anlıyor herkes.
Hayır.
Yani işte ne bileyim A kalite tereyağı kullanmayayım da B kalite kullanayım ya da bunun gibi şeyler işte ya da işte daha düşük profil personel alayım, dolayısıyla maliyeti daha düşük olsun falan filan.
Hayır.
Ama burada senin anlattığın program başından beri çok başka şeyler. Yani aslında boşa giden ürünün ya da işte boşa giden insan kaynağının, boşa giden metrekarenin azaltılmasıyla yine aynı kalite konu, korunarak, yine aynı kalite korunarak maliyet optimizasyonu yapılabilir diye anladım ben.
Yüzde yüz. Bir de bizim en büyük giderlerimizden birisi israftır. <laughs> Ve artı firedir.
Bunların hepsi israfa giriyor aslında kesinlikle. Evet, fire ve israfa giriyor.
Firedir. Mesela iyi bir işletme sahibi bana ben iyiyim dediğinde yan yana gelip sohbet ettiğimizde böyle her zaman sormam da arada sorarım. Ee, eğer önceden gelmeden o çöple ilgili bir zamanım olmuşsa, çöp yerini tespit etmişsem, abi derim işte en son çöpe ne zaman baktım falan filan diye. Çünkü oradaki çöpe baktığı zaman fireyi ve problemleri çöp de verir. Ama bunların hepsi için yani patronun gözü, işletmenin müdürü.
Doğru. İşin, bir de işin başında olması gerek.
Demin o söylediğim finans kökenli işletme yöneticisi dememin sebebi bu Sümeyra Hanımcığım.
Hı hı.
Çünkü o alışık olduğu problem çözme teknikleri var, metodolojiler var, sistemler var efendim.
Hı hı.
Bugün dünyada siz yeme içme sektörü yapıyorsanız servet sahibi olabilirsiniz. Her şey sistem. Her şey sistem.
Hı hı.
Yoksa tek başına lezzet asla. Yani lezzet lazım ama mutlaka matematik ve bir o kadar da e, kesinlikle sistem lazım.
Evet, ona göre. E, çok teşekkür ediyoruz. <laughs>
Sümeyra Hanımcığım, sizinle program yapmak bizim için keyif, onur ve böyle bir fırsatlarla beni çok mutlu ediyor. Neden? Kamuoyunu bilgilendirirken üç yüz altmış derece bilgilendiriyoruz. Tek yönlü değil yani.
Evet. Evet diyor. Gerçekten benim için en azından çok bilgilendirici oldu. Çünkü ben de bir restorana gittiğim zaman E, bunları hiç görmüyordum. Hani ben de önüme gelen tabağın kalitesine bakıyordum aslında. Biraz da maliyetlerin bunun üzerinden ölçüldüğünü düşünüyordum. Ama dediklerinde çok haklısın. Gerçekten de oradaki işte boş metrekareler, boş duran personel ve benzeri bütün hepsi ekstra maliyet ve bunların hepsinin de e, menüdeki fiyatlara tabii ki yansıması var. Çok teşekkür ediyoruz. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim.
Sağlıcakla, keyifle, mutlulukla kalın efendim.
Hoşça kalın.